Merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Pilates topunda Aysima ile farklı bir e, etkinlik yapacağız. Aysima'ya söylediğim renkleri buradan alıp buradaki kovaların içine ayrı ayrı atmasını söyleyeceğim. Komutlarıma uymasını söyleyeceğim. E, başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aysima kırmızı topu al. Aysima kırmızı topu al. Bekle Aysima, bekle, ben komut vereceğim sana. Kırmızı topu en baştaki kovaya at. Aferin. Aysima sarı topu al. Sarı topu al Aysima. Al sarı topu. İkinci kovaya. Aferin Aysima. Aysima mavi topu al. Aldın mı mavi topu? Üçüncü kovaya Aysima. Aferin Aysima'ya. Yeşil topu al Aysima. Yeşil topu al Aysima. Yeşil topu da en sondaki kovaya atıyorsun Aysima. Aysima tekrar yeşil al Aysima. Yeşil. Aldın mı yeşili? En sondaki kovaya. Aferin kızıma. Aysima sarı topu al. Sarı topu hangi kovaya atacaksın Aysima? Aferin kızıma. Aysima ne alacaksın? Kırmızı topu al Aysima. Aysima bir daha kırmızı al. Kırmızı. Aysima kırmızı mı o? Neyse hadi at maviyi kovaya. Aferin benim kızıma. Atıyoruz. Kovaya at. Aferin kızıma. Aysima. Mavi topu al. Mavi topu al. Mavi kovaya. Ah, atamadı. Tamam. Aysima mavi top, mavi topu al. Al mavi topu. Alamamıştın az önce. At mavi kovaya. Aferin Aysima. Aysima yeşil topu al. Yeşil topu al Aysima. Aldın mı? Yeşil kovaya atman lazım. Aferin Aysima'ya. Aysima sarı topu al. Al sarıyı. Sarı kovaya at Aysima. Aferin Aysima. Aysima mavi topu al. Aldın mı? Mavi kovaya at Aysima. Aysima yeşil topu al. Yeşil kovaya at. Aferin Aysima. Aysima yeşil topu al. Aferin Aysima. At yeşil kovaya. Aysima kırmızı. Kırmızı kovaya. Aysima mavi. Mavi kovaya atıyoruz. Kırmızı. Kırmızı. Ha? Keyifli değil mi? Şarkı söylüyorsun. Arkadaşlar e, Aysima etkinliğini tamamladı. Topları rengine göre kovalara hepsini koydu. Biz Aysima ile karışık oynamaya devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kesinlikle abone olun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.